Arkadaşlar bugün Nesih meşkinden T harfiyle devam ediyoruz. T harfi de Sat harfine benzer bir yazılıma sahip. Burada belki Sat'tan farklı olarak Sat'ın birinci çizgisinde yaptığımız o düzümsü hareketten kaçınarak direkt bir çıkış hareketiyle T'ye başlayabiliriz. Bu hafif bir dış kavis çizgisi sağlar bize T harfinde. Bu ön bilgiyle şimdi T harfinden meşklerle başlayalım. T cim yazılımı ile bir örnekleme yapalım. Kalemimiz çok fazla dik olmamalı. Bu çizgide aşırı kalın çıkmaması için. 3-3,5 nokta kadar yine çıktıktan sonra arkadaşlar sat harfinde olduğu gibi 90 dereceden açık bir açıyla döndükten sonra arkadaşlar şu aranın bir kalem ağzı kalabilmesi için dikkat edelim. İnişimizin boyutunu ona göre ayarlayıp dikkat edin, aniden keserek kalemimin bir sonraki çizgiye başlayacak şekilde bıraktım. Şimdi burada cime ya da ha'ya geçerken arkadaşlar böyle çok tatlı bir iç kavisle geçip sonra da tekrar dış kavis bir iniş yaparak bir S hareketi pozisyonunda, yani bu parça için söylüyorum. Bu parçada hafif bir S hareketi şeklinde geçişimiz var. Bu T harfini 2 nokta kadar geçtikten sonra keselim. Biten parçanın hemen üstünden değil de arkadaşlar bir parça aşağı çekerek aynı kalem ağzı yönünde daha sonra H harfinin çizgisine geçiş yapalım ve H'da hatırlıyorsunuz hafif yukarıdan aşağı doğru, daha sonra da bu yarım kalem çizgiyi çok fazla düşürmeden arkadaşlar sağa doğru devam edip 4 nokta miktarı tekrar toparlayarak çizgimizi yarım kalem şeklinde bitireceğiz. Sonra da H'mızın küpüne, H'mızın gövdesine geçelim. Tam kalem çıkıyorum. Başlangıç hizasına doğru bir hamle. Daha sonra da benzer bir yapıda tamamlayarak bitiriyoruz. Hafif mürekkep şişmeleri oldu bu kısımda. Onları dikkate almayalım. Ve şu başlangıç noktamızdan yaklaşık bir nokta kadar bir içeri girerek oraya elifimizi indireceğiz. Elifimiz tabii yine elif meyilinde.
Meyilli olmalı. Önce zülfesini atıp sonra zülfenin içinden çıkarak elif karakterini arkadaşlar T harfinin üzerine bindiriyoruz. Burada yaklaşık ölçüler yine sülüste olduğu gibi burası 3 nokta şeklinde gerçekleşiyor. Meşkte bu hacim bağlantısı biraz özel bir bağlantı. Biraz daha fazla dik duruyor. O yüzden bir nokta rahatlıkla altına sığabiliyor. Yine burası bir elif miktarı olarak ayarlanmış oluyor. İkinci yazılımımız T sin yazılımı bağlantısı olsun. Evet, kalemimiz açısı arkadaşlar burada çıkarken yaklaşık 55-60 derece civarında, onu ayarlamaya çalışın. Kalem açımızın duruşu. Çıkış yönümüz yine 30-35 derece civarında bir çıkış yönüyle çıkıyoruz. Yumuşak bir dönüş ama çok yayarak değil. Yumuşaklıktan onu kastetmiyorum. Bir kalem ağzı gerçekleşti. O ince ucu hep bırakıyorum dikkat ederseniz bitirirken ki bağlantı noktasında üst üste binip bağlantıyı kalınlaştırmasın. İniş devam ediyor. İniş hareketimiz tamamlandı. Ve artık sola doğru çizgimiz düzelerek ve kalem ucuna kalkarak bitecek. Sonradan bağlanacak olan çizgiye hazırlık anlamında. Sin bağlayacağımıza göre bu incelmenin ucuna sin başını tırnak halinde takarak şu çizgimizi çok fazla düz değil, hafif bir iç kavis havasında ineceğiz. Sinin ikinci dişini yaptık ve çanağını bağlayarak bağlantımızı sonuçlandıracağız. Çanak bağlantılarının sonu her zaman başına göre bir nokta kadar aşağıda kalmalı ve bir kalem ağzı kadar derinlik yapmalısınız. Sona doğru bir yığılma söz konusu. Hafifçe ona da dikkat edelim. Ve buradan elifimizi de yine takarak T harfimize. Tabii nesih gibi bir yazı karakteri dura kalka yazdığınızda ufak tefek problemler çıkıyor. Daha ritmik yazıldığında, daha keskin ve kararlı çizgilerle yazıldığında daha güzel bir nesih elde edersiniz. Artık şuraya ben yine bir kalem ağzı düz bir çizgiyle çizdiğimizde bir kalem ağzı kadar bir iniş olduğunu göstermek istiyorum.
Bir tığdan tığya keşideli bir yazılımımız var. Bu tarz yazılımlarda eğer tığdan sonra işte cimde olduğu gibi uzunca bir çekiliş varsa tığının çıkışını birkaç derece kaldırarak arkadaşlar o iniş hareketine meydan verecek bir pozisyon hazırlamalıyız. Yani bu şimdi aşağı inecek, başlangıç noktasını yakalayacak ama devam edecek bir çizgi, ama devam ederken de tabii bir parça daha aşağı düşmeli ki keşideye gerçekleştirebilsin. Bu keşidenin mesafesine göre de belki tığının duruşunu da ayarlamamız icap edecek. Eğer kısa ya da daha uzun olursa biliyorsunuz keşidelerdeki derinliği ona göre ayarlıyoruz. Şöyle bir kalem ağzı kadar bir yükselmemiz oldu. Yine derinlik açısından söylüyorum. Aşırı derin, aşırı yüksek şeyleri, derinlikleri sevmiyor Nesih karakterinde yazılar. Ve bunun üzerine bir tığ harfini oturtturalım şimdi. Tığ'ya biten keşidemizin şöyle iki nokta kadar soluna geçip aynı hizadan başlıyorum. Ve normal çıkış açımızda çıkışını yapıp dönüşümüzü açarak bitirdikten sonra da alt parçayı hafif iç kavis unutmayalım arkadaşlar. Çok dümdüz bir çizgi halinde çıkmasın. Düz çizgileri zaten biz hat sanatında görmüyoruz. Hep kaçınılmış zaman içerisinde insan ruhu, insan elinin getirdiği bir özellikle çizgiler yumuşamış, sertlikten arınmış. Neredeyse şunun devamıymış niteliğinde bir elif koyacağız buraya şeklinde. Evet. Çokça yazıldığında nesih karakterlerimizin zaman içerisinde kendiliğinden oturduğunu ve bir standart sağladığını göreceksiniz. Şevki Efendi için Sami Efendi istese de yanlış yazamaz diye bahsetmiş. Demek ne kadar çok yazıp elini artık meleke haline dönüştüyse. Şimdi tığ lam yazılışı arkadaşlar.
Bu meşkleri böyle kısalttım çünkü hakikaten birçoğu zaten birbirine benziyor yazılımların. Oradaki benzer yazılımlara göre istifade etmeye çalışırsınız. Lam içinde yine daha önceki lam bağlantılarını düşünürseniz başka harflerle lamın bağlandığı noktada yine sola doğru yatık kalından incelerek biten bir çizgiyle bitiriyoruz. Yukarıdan bir yerden kalemimizi yükseklikten koyup aşağı doğru bu çizgiyle şeklinde birleştirdik. Sanki çıkmış da inmiş havası var. Sonra da lam çanağını yazarak bitirelim. Elifimizi de uygun yere koyalım. Tabii bu meşklerde esas harf hangisi ise, burada T harfi mesela, daha çok bunun anatomisine yoğunlaşarak çalışmaya gayret edelim. Çünkü diğer harfler zaten meşk süresince sürekli tekrarlanacağından öncelikle o harfin anatomisini bu meşk esnasında çözümleyip güzel bir, uygun bir güzellikte yakaladıktan sonra diğer harfleri de itina ederek yazalım ama daha çok harfe odaklanalım. Meşkin harfine. Yine T, mim yazılışından bir örnek yapacağız şimdi. Açtık. Görüyorsunuz bir kere harfi keşfettikten sonra artık formülize edip başını formülize edip harfin yazmaya devam ettiğinizde diğerleri kolaylıkla bağlanacaktır. Bakın kalem ucuna kalktım tığdan inerken hafif bir yukarı doğru yükselme yapacakmış gibi oldu, bıraktım. Şimdi mimi bu çizgi üzerinden hareketle kalem ucuyla getirip bağlantıya, alt parçasını bağlantıya hazır bir şekilde çıkıntısını bıraktım. Alt parçasını tam kalem şeklinde geçtikten sonra arkadaşlar yukarı ve kuyruk şeklinde tamamladık.
At yazmak, hat keşfetmekle, yani hatları keşfetmekle mümkündür. Yazacağınız şeyi öncelikle belirlemeniz, bilgisine sahip olmanız lazım. O yüzden yani boşlukta duran bir çizgiyi tanımlama, formülize etme anlamında son derece titiz bir çalışmayla keşfedici çizgilerle donatıp özelliklerini belirlememiz lazım. Duruş özelliklerini, ölçülerini. Şimdi T, H çalışmasına geçeceğiz. Yine bir S hareketini andıran hareketimiz olacak başlangıçtan bakın sona doğru. Burada incelerek çizgimiz bitti. Aşağı doğru hareket başladı çünkü incelmesini sağlayan. Sonra yine ufak bir sağa doğru, çok dik değil. Üzerinden hareketle yine sonuna doğru açarak, arasını açarak yukarı çıktım. Bu çıkışım yine aynı hizalarda dikkat ederseniz. Sonra diğer H'yi bağlayacağım. Parçayı getirip bunun üzerine koyarak buradan H harfine doğru elif meylinde çok incelmesin arkadaşlar bu çıkan çizgileriniz, hatta kalem ağzı ve vahşi uçlarınızı kaybetmeyecek şekilde çıkın. Yani şuradan bahsediyorum. Yani şu şekilde bitmesin o çizgiler. Ve H harfimizi takalım. Elifini de koyduktan sonra yani ölçüler bu ara keşi de zaten uzun ya da kısa olabilir arkadaşlar. Onlar değişkenlik gösterebilir. Şurada biraz fazla kaçırmışız. Aslında bir nokta olacak ama 1,5 nokta kadar olmuş. Yani böyle yazdığınızda ne olur? Buranın bir nokta olması aslında şuranın daha hızlı bir incelme gerektirdiğini gösteriyor. Dikkat ederseniz bizimki bir parça kalın kaldı. Demek ki biz burayı geciktirdik incelmekte. Yani daha hızlı bir incelme ile mesafeyi uzatmamamız gerekiyordu. Ama konuşurken bazen dalıp gidiyoruz. Çünkü bu uzunluğun hiçbir faydası ve anlamı yok buradaki çalışmaya. Son olarak T, Y çalışması yapacağız arkadaşlar. Burada biraz T'nın Y ile bağlandığı noktada incelme ve Y'nin bağlanmasını hazırlama noktasında kalem Yarım kalem işleri var. Bu da yine T, cim harfinde olduğu gibi biraz yüksekçe koyduk. Aşağı indik. Şimdi arkadaşlar kuyruğa dokunduğum anda kalemimin ucuna kalkarak yarım kalem şeklinde kalem ucuna getirip ve yönüm de aşağı doğru çevirerek hafifçe bitiriyorum. Buranın tam kalem gelmemesi gerekiyor. Şimdi geldiğiniz kalem ağzı miktarını koruyarak durdunuz orada çünkü iki nokta kadar geldikten sonra o kalem ağzı boyutunu koruyarak sağ aşağı doğru, hafif aşağı doğru Y bağlantısının S'ini yaptım. Bu da dolayısıyla buradaki kalınlıkla örtüşür bir kalınlıkta indim ve S hareketimizi yaptım. Ve tam kalem koyarak ister keşideye isterseniz normal çanağını yazar pozisyonda tamamlayıp bitirebiliriz bundan sonraki kısmı. Elifimizi de koyduktan sonra bu şekilde tığ meşkinden örneklerle bugünkü videomuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, bu şekilde inşallah Allah sağlık sıhhat verirse devam edeceğiz. Meşkleri bitirmeye gayret edeceğiz. Dua edin inşallah. Selametle kalın.